Bakıyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Mami.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Sizlerle birlikte çok iyi bir vlogla karşınızdayız.
otların tanıyacağı güzel bir vlog. Tramboline gideceğiz, şuraya gideceğiz, buraya gideceğiz. Lafı uzatmadan hemen başlayalım. Arkadaşlar bakın benim villama.
Arkadaşlar şunu görüyor musunuz? İşte bunu ben yaptım.
Ya.
Tebrik ederim. Yani iyi bok yediniz. <laughs>
Bakın villamın görünümü. Burada voleybol oynuyorum, burada basketbol, burada da futbol, burada da takla atıyorum arkadaşlar. Takılıyoruz böyle arkadaşlar. Birazdan trambolin parkında çok fena.
Vlog ancak başı. Sonunda ne kadar iyi olacağını bil.
Allah Allah. Bu vlog başı mıydı?
Lan.
Oğlum Mehdi çok doğru söylüyor. Bu vlogun daha başı. Ah neyse ben yatayım. <laughs> Vlogun başıysa ben yatıyorum.
Yatma, tüm hayat mı yatacağım? Ha? Tüm hayat mı yatacağım?
Vlogun daha başıyız yatıyor.
Evet arkadaşlar, Mami uyudu. Bilmiyorum gösterebilir miyim? Mami uyudu. Ben kaldım. Şimdi ne yapacağımızı biliyor musunuz? Bir şey. Ya cama bakacağız işte.
Yazık kafana.
Arkadaşlar Mami yemeği bekleyecekmiş.
Arkadaşlar beni şu an çok aydınlık bir şekilde görüyorsunuz.
Şimdi biz çıkıyoruz arkadaşlar. Şu manzaraya bakın. Ben gün batımı gördüm. İlk kere hayatımda.
Ne anlatıyorsun ya?
Arkadaşlar güneş çarpıyor yüzüme şu anda. Osmanlı Parkı'na gidiyoruz. Bir tane trambolin parkı, otlar bilir. Mehdi ile yine takılıyorduk. Şu an yine Beylikdüzü'ndeyiz arkadaşlar. Yine oralarda takılacağız. Siz de olun, abone olun ve birlikte böyle bir 7-8 ay, hatta 7-8 yıl biraz fazla ama çok uzak değil.
Olabilir.
Buradan 5 kilometre, 5 kilometreyi yürüyerek geçeceğiz.
Çok yakın yani.
En son 380 rubleydi. Ben baktım. Çok şaşırdım. Tabii ki de.
Arkadaşlar çok garip olaylar geldi başımıza. Ta 5 kilometre yolumuz var demiştim. Ondan sonra bir abiye dedim ki abi burada minibüs nerede? Abi de bizi aldı arabasına.
Böbreklerimi sökmedi Allah aşkına.
İyi bir adam çıktı ve bizi ta buraya kadar götürdü. Bak nereden nereye? Bir de adam Erzurumluymuş. Baya muhabbet ettik şu anda. <laughs> Araba çarparak ölmeyin. Çok az yolumuz kaldı kısacası. Arkadaşlar yine o yerdeyiz. Yine geliyoruz. Oğlum geliyoruz derken gidiyoruz. Yok lan. Vallahi Türkçe unuttum Mehdi abiyle. Çok fena taklalar, takılmacılar oldular için o yüzden bu videoyu sonuna kadar izleyin.
Bizim başka kanala diyeceğim.
Tabii ki de şaka yapıyorum. Bu videoyu izledikten sonra ilk videomu izleyenlere hediye.
Bu arada videomu sonuna kadar izleyin.
Zorla mı izleyecekler abi?
Yok. İzleyebilirsiniz.
Abi bence biz eğlenceli yapmalıyız ki insanlar sonuna kadar izlemeli.
Aynen.
Ve sen boş yapma.
Ama ne kadar eğlenceli olsa
O sasas.
<laughs> abi ya. Eğlenceli ama boş.
Mehdi boş yapıyor arkadaşlar bu arada. Taklaları gördüğünüzde siz zaten like tuşuna basacaksınız. Bu arada gerçekten çok teşekkür ederim. Videolarıma 70, 80, 90, 100, 130 like geliyor.
Bir sevenlerin olduğu bana gerçekten mutluluk veriyor. Herkes zaten bir kötü bir şey yaşıyordur. Biz de yaşıyoruz maalesef ki. Ama yine elimizden geldikçe sizlerle birlikte mutlu olmaya çalışıyoruz.
Ne kadar mutlu olsanız milyon like alsın bu video. Hatta yok 10.
<laughs> Mehdi ne diyor ya? <laughs> Arkadaşlar Beylikdüzü Belediyesi'ne sesleniyorum.
Her mutlu.
Oğlum bu ne lan? Tamir edin lan. Bak şimdi videoda siyaset yapmak istemiyorum ama edin lan burayı tamir.
Kardeş, dudağında bir şey kalmış ha.
Arkadaşlar kısacası ablalar geldi, biz de çekemedik. Zaten trambolinleri de kırmışlar. Abla da kendi türküsünü falan açınca ben kaçtım. Gaza geliyor. Siz ne kadar tatlısınız lan. Şunlara bak. Baksana. Hepsi burada yatıyor mışıl mışıl güneşin altında. Bizimkiler ise Rusya'da donuyor. Arkadaşlar şu anda kaydıraktan kayacağız Mehdi Reis ile. Yolculuk başlıyor. Vay be, burada vlog çekiyordum. 2 sene önce. Lan pardon, 2 sene değil, 1 sene önce.
Çek çek. Köpek karşılaştık yanında.
Hadi hadi.
Oh my god. Oh my.
Ondan satayım Mehdi abi Bey. Arkadaşlar Mehdi abi. Mehdi.
Abi o kadar korkunçtu ki.
Oğlum mal mısın? Niye duruyorsun? Çarpıyordum sana.
Abi köpek vardı.
Arkadaşlar Mehdi diyor ki yılan gördüm. Küçücük sürüngen görmüş, yılan gördüm diyor ya.
Şöyle gördük.
Oğlum biz yılan gördük gerçekten. Şöyle bir ısırıyor.
Ah.
Arkadaşlar şu anda nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Şu anda bisiklet bırakmıştık. Otlar bilir vloglarda. Oğlum bir ay iki ay geçti lan. O vlogları izleyenler varsa görmüştür. Bisikletleri bir yere bıraktık. İkisini kilitleyeyim. Çalma ihtimali %50. Çalınmama ihtimali de %50. Bakalım bize hangisi gelecek? Piyango gibi. Arkadaşlar şu an geldik o bisiklet bıraktığımız yere. Şu an bakacağız orada mı? Ki büyük ihtimalle değil. Arkadaşlar çok garip bir...
Mallar var ya.
Kime geliyoruz lan? Sana ne? Yani o kadar sinir ediyorlar ki bu insanlar beni. Arkadaşlar sizce iki çocuğun doyabilmesi için ne kadarlık yiyecek alması gerekiyor? Veyahut bu yiyecek ne kadar tutar? 10 lira, 15 lira filan eskilerde yaşayanlar varsa hayır. Tam tamına 44 lira.
45 lira. 45 lira mı?
45 lira. Bir daha para üstümüzü vermediler. 10 kuruşumuzu istiyoruz. Artık 10 kuruş basılmıyordur lan. Yani şu 5 lira hiçbir şey. Bak bunu eskiden 2 döner yiyorduk.
Eskiden bu 5 lira, bu 5 lira ne kadar benim için değerli.
Ya da 5 tane çiğ köfte.
2010
Allah'ım Türkiye batıyor, bizi kurtarın ya Rabbi.
batıyor.
Gerçekten batıyor. Hani 2016'ya bakıyorum, ne kadar mutluyduk lan. Gerçekten hani batıyoruz oğlum, bir TL çiğ köfte yiyorduk. Evet, toplam şu kadar şey var. Mutlu olmaya çalışalım her şeye rağmen. Değil mi Mehdi abi? Abi fiyatlar bizi öldürecek. Gerçekten çok korktum. Hiçbir şey alamadım korkumdan. Dürüm olmuş 20 falan filan. Ne bileyim abi, insanla nasıl geçinecek lan? Oğlum insanla nasıl geçinecek?
Kardeş.
Başladı.
Evet arkadaşlar, ne yapacağız biliyor musunuz? Yemeğimizi yedik.
Arkadaşlar şuraya atacağız.
Şimdi ben buraya şişeyle atacağım. Isınmak için mal gibi sweater giyinmişim zaten. Hop. Ulanı satayım. Direkt dursaydı zaten.
Ya o zaman bir kere de oldu ya. Yeah boy. Yeah boy.
Şimdi kapak
Kapı kısmı biraz zor.
ama imkansız değil.
Oh my god! Oh my god! Oh my god!
Arkadaşlar bakın şöyle mescide girdik. İki kat aşağısında bir cami, normalde bunun üst katları var ama biz buraya kaçtık. Biraz yaramazlık, biraz da <laughs> oturmak için buraya geldik Mehdi abiyle. Aynen, çok soğuk arkadaşlar. İstanbul gerçekten ne yapıyorsun bize ya? O kadar soğuk ki. Arkadaşlar Mehdi abiyle deliliklere devam ediyoruz. Şimdi Mehdi en korkunç şekilde kayacak. Ben de Mehdi'yi tutmaya çalışacağım. Elimde telefon var, inşallah ölmez. Arkadaşlar Mehdi hazır.
Arkadaşlar Muhammed çok korkunç bir şey yapmak bana istiyor.
Yok, sen kendi kendine yapacaksın. Gel.
Muhammed bu çok korkunç.
Ay Mehdi! Mehdi! Ananı satayım. Oh.
Çok kadar korkunçtu ki. Bu her şeyden daha iyi. Ben durduruyordum bir de. Arkadaşlar bu çok iyi. Like atın var.
Mehdi bir susun ya. Mehdi kafayı yemiş arkadaşlar.
Abone, abone.
Beyni biraz aşağı indi.
Başladı. Aa, arkadaşlar siz biliyor musunuz ne kadar korkunç olduğunu? Bu fena. O kadar fenası yoktu tabii ki de. Arkadaşlar.
Mehdi geliyor.
Geliyor.
Abi ben çok korkuyorum.
Bir şey olmaz.
Bir arkadaşım.
Dayan.
Hayır. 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 Yok, ben durdurdum kendimi. Saatte 1 milyon.
Normalde böyle gözüküyor.
Saatte 1 milyon kilometre. <laughs>
Abi o kadar hızlı değil mi?
Evet.
İşte dedim ya ben Muhammed. Bu çok hızlı.
Evet. İşte ben uydurdum. Arkadaşlar.
Hadi lan.
Mehdi, Mehdi gel. Mehdi abi sakin ol. Onlar köpek.
Savaş yapıyor.
Maymun değil. <laughs>
Yapamadım.
Ne yapamadım?
Çünkü cesaretim yemedi. Çünkü oh my god.
Evet arkadaşlar, fena bir günü. Umarım vlogu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar birkaç kere daha vlog gelecek. Meti konuyu her zamankisi gibi dağıtıyor. Birkaç kere daha vlog gelecek.
Dağıtıyor çünkü Muhammed bana.
Çünkü şu an video çekemeyeceğimiz bir yerde kalıyoruz. İşte çok kişi var filan. Biraz zor günler. Ama umarım atlatırız. Sizin desteğiniz de önemli arkadaşlar. Elimden geldikçe video atıyorum. Hani para da kazanmıyorum arkadaşlar. Şey yapanlar yani para kazanıyor düşünenler sıfır. 2 yıl boyunca da hiç kazanmadım. Size bir şey, güzel şeyler gösterebilmek için yapıyorum. Belki tepki gibi videoları geçeriz. Umarım onları seversiniz.